Ben onları geçirip geleyim.
Baba, seni ve senin sevgini hiç iyi anlayamamışım. Ve bugün anladım ki ailelerin çocukları için yapmayacakları hiçbir şey yokmuş. Çocukları ne yaparsa yapsın, ebeveynler daima affeder ve çocuklarının ellerinden tutar. Yüreklerinde daima onların sevgisi vardır.
Tanrı asla merhametsiz değildir tatlım. O senin pişmanlık gözyaşlarını görüyor. O senin sesini duyacaktır kızım.
Sen bana ne kadar da çok sarılırdın baba. Sen bana her gün yeni bir şeyler öğretmeye çalışırdın.
Ben de hikayeler anlatmak istiyorum. Sabırsızlanıyorum. Benim bekleyişim biraz daha uzayacak. Daha tüm hazırlıkları tamamlamadım. Hangi hikayeyi anlatacağım? Hangi odada anlatacağım henüz bunları düşünmedim.
Ama ben eğer bir çocuk veremeyeceksem o zaman Radot'un hayatında nasıl bir yerim olacak? Benim ne değerim kalacak?
Büyüklerin duasını almadan hiçbir mutluluk elde edemeyiz. Karım mutlu olmadan da benim mutlu olmam söz konusu değildir. Ona da hayır duası edin lütfen.
O bana sadece saygıyla yaklaşıyor. Bana çok iyi bakıyor. Ve hiç kimsenin önünde benim başımı eğmiyor. Ya ben? Bense onun bir isteğini bile yerine getiremiyorum. Onun bana yaptıklarının yanında ben onun için hiçbir şey yapamıyorum.
Benim hiçbir yere gittiğim yok. Asla gitmeyeceğim. Senin cesaretin olup senin yanında dik duracağım. Daima. Sen de benim cesaretim olacaksın.
Evet, ben de senin cesaretin olacağım. Söz veriyorum sana. Senin cesaretin olacağım. Ben
Ağlama. Benim cesaretim böyle ağlamayacak.
ağlamayacağım. Kesinlikle, kesinlikle deneyeceğim. Ağlamayacağım. Sen benden tek bir şey istedin. Bir çocuk istedin. Ama ben sana istediğin şeyi veremeyeceğim. Sen de benim günahımın cezasını çekmiş olacaksın Radot.
Sen benim için her şeyi yaptın. Benim hayatımı değiştirdin. Bana hep sevgi ve saygıyla yaklaştın. Ama bunun karşılığında ben hiçbir şey yapamıyorum. Sana hiçbir şey veremiyorum.
Sen benimsin. Ve başka bir şey istemiyorum. Sen benim karımsın. Sen hayat arkadaşımsın. Sen daima saygıyı hak ediyorsun. Ve hakkını alacaksın.
Bazen şey düşünüyorum. Tanrı benim mutlu olmamı istemiyordu belki de, değil mi? Çocukluğumdan bugüne kadar <laughs> bütün mutluluğumu elimden aldı. Her seferinde hakkım için, sevgi için hep savaştım. Bana kalansa hep hüzün oldu. <laughs> Özür dilerim.
Özür yok. Özür yok. Ben birçok kez yere düştüm Tapasya. Ama her seferinde ayağa kalkmayı bildim. Asla vazgeçmedim. Şimdi kendine sor lütfen. Ne yapman gerekiyor? Asla vazgeçme. Ben de vazgeçmene izin vermeyeceğim.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।